Evet. Bugün oğlum annesinin bisikletini tamir edecek. Şu şekilde. Şamreli patlamış. Bakalım nasıl tamir edecek. Neresi hasarlı Ömer?
Şamyeller patladığı için, yani yırtıldığı için yenisini aldık. Şimdi onu takacağız. Ama tabii ki de problem var.
Ne gibi?
Bir bakalım.
Şamrellerde yok mu sadece sorun?
Şamyeller sonra sadece.
İşte her şeyi yapabiliyorum ama arabayla bisiklet konusunda gerçekten kötüyüm. Benim bisikletim 3 tekerlekli. 2 tekerlekli sürmeyi başardım ama inmeyi bir türlü başaramadım. O yüzden 3 tekerlekli bisiklet aldım. Arkasındaki sepeti de gayet güzel. Hani komşulara bir şeyler götürürken ya da bir şeyler toplarken falan oldukça kullanışlı. Üstelik de arabadan daha güzel bence. Yapalım, bir tamir edelim bakalım nasıl olacak. Şamrellerin yenisini aldı. Taksın. Ondan sonra bakalım. Açtım.
Şurada delik var. Bu deliğe şu an ilk önce bu kısım sokuluyor böyle. Sokulmadan diğerleri yapılmıyor. Bunu buradan ittiriyorsun.
Tam oturtturuyorsun oraya.
Aynen. Şöyle. Tamam. Şuradan alttan çıktığını gördüğümüz zaman diğer yerleri şöyle yerleştireceğiz.
Evet. Oradan göremiyoruz zaten de.
Şöyle yerleştireceğiz içine. Şunun içine yerleştirmemiz yeterli olacak zaten.
Önemli olan o havayla şişirilecek yere koymamız. Sonra da etrafına döndürüyor muyuz?
Aynen. Ama düz olacak işte. Şöyle.
Sanki bu biraz erkek gücü mi acaba?
Yani
Ondan sonra onu şişireceğiz.
şu yerleri içine sokacaksın. Şöyle.
Ha. Çerçevenin içine alıyoruz.
Aynen. Bir oraya aldık. Sıra burada. Ama şu şamyel içeride dursun. Şamyeli biraz patlatmayalım. Şamyeli delebiliriz.
Önce şamreli şişirip öyle döndüremez miyiz? Yok. İkisi bir mi olacak?
Aynen.
İkisi de içine düzenli bir şekilde girmiş olacak, öyle mi?
Oldu.
Peki. Şimdi şişireceğiz mi?
Şimdi aynen şişirmesi kaldı.
Aa, o kadar da zor değilmiş.
Burada hava kompresörümüz var. Bu arabayı takıp çakmakla şimdi doldurabiliriz. Deneyelim.
Tamam. Şamrelini şişirdik. Şimdi içine yerleştiriyoruz. Dikkatli. Kenarlarını içe doğru yerdiriyorsun. Bu kolay yolu mu?
Evet. Bisikletçilerde bunun aleti vardı normalde de bizde yok.
Tornavida görüyor mu o işi?
Görüyor aynı şeyi. Yıldız olan değil tabii ki ama.
Sade olan düz ağız.
Aynen. Şöyle yapalım. Aynen. Bu şekilde taktıktan sonra şambilimiz yine önceliğimizde. Şimdi pompamızla bunu şişireceğiz. Bu kadarcık.
Pekala.
Ya sabır ya Resulallah'ım ya.
Aslında çok da zor değilmiş.
Hiç de zor değil değil mi anne?
Değilmiş.
5 yıldır o zaman neden beni bekledin?
Bilmediğim için ama öğrenince tamam. Bunu artık böyle yapıldığını gördün mü? Yani normalde içindeki şamrel yırtılmış.
Yenisini aldık.
Yenisini aldık. Onu gördüğünüz gibi yerleştirdik.
Çıkardık.
Ve canım oğlum güzelce annesinin bisikletine, tekerini vermedim oğlum dedim.
İsim verme isim.
Evet. Oldu mu?
Taş gibi oldu.
Ay maşallah.
Tamam.
Merhaba, Bahçemle Ben'e hoş geldiniz. Bizim yine olmazsa olmazımız. Hani iki tekerlekli bisiklete biniyorum ama inmesini beceremediğim deyip de üç tekerlekli aldım sevgili bisikletim. Şamrelleri don olduğu için patlamıştı. Oğlum sağ olsun tamir etti. Şimdi ne yapıyoruz? Yağlamasını yapıyoruz. Şu bakın demirlerine Yağ damlatıyorum. Şu zincirlerine damlatıyorum. Evet. Şuradaki zincirlerine de damlatıyorum. Şu şekilde. Evet, o döndükçe zaten hak olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Şöyle biraz daha damlatalım. Bolca olsun. Evet. Tamam, başka bir yeri yok zannediyorum. Şimdi deneme testine, sürüş testine başlayacağız. Sepetimize koyalım. Hiç uzaklara gitmeyelim. Şöyle. Hadi bakalım, sürüşümüze başlıyoruz. Bismillah. Özlemişim bisiklet sürmeyi. Evet. Çok güzel ya. Tavsiye ederim. Acayip zevkli. Bahçede o kadar yorulduktan sonra azıcık keyif bence bizim de hakkımız. Bizi izlemeye devam edin. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.